Şu kedinin keyfine bak arkadaş ya. Paşa'da yok böyle keyif. Adam çimenlerin üzerine yatmış. Orayı da yuva yapmış böyle. Güneş de vuruyor ki yukarıdan, gel keyfim gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Gel bakayım, neredesin sen ya? Gel. Gel. Arkadaşlar bu arada bunu birisi bir benzetmiş herhalde. Şunun kafasına bakın. Kafasında ciddi yaralar var. Artık köpekle mi kavga etti, başka büyük kediyle mi kavga etti bilmiyorum. Kafasında yaralar var. Oraya gliserin süreceğim. Nasılsın koçum? Ne güzel yatıyordun yerinde. Çağırmasam geleceğin yok ha. He? Hadi bakalım. Hadi iyi günler sana.